Canlarım hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin. Benim. Batuhan hoş geldin. Batuhan ilk ben. İlk like'ımı attın. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım benim. Like'ları attık mı? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba Alisem, hoş geldin Alisem, nasılsın? Edwin'im hoş geldin, Batuhan hoş geldin. Ben deyim canlarım benim. Biraz geç oldu. Lütfen kusura bakmayın. Bildirim atmıştım. İyisiniz inşallah. Devam ki. Like'lar atıldı mı? Hoş geldiniz. Mardin'den selam olsun hepinize. Hoş geldiniz. Yine ses sorunu. Bir dakika ablam, bir dakika. Bir dakika. Şimdi nasıl? Şimdi ses geliyor mu? Ali sen iyiyim canım benim. Sen nasılsın ablam benim? Seni gördüm daha mutlu oldum. Mülkiye'de hoş geldin. <laughs> Oo, seleme denemeler, uyanma vakti. Wow. Hoş geldiniz canlarım benim. <laughs> Evet evet. Öyle oldu ya. Biraz arkadaşımın canlısındaydık. Lütfen kusura bakmayın. Ayıp olmasın diye. Doğa Kılıç hoş geldin, merhaba. Like'ları atıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Mardin'den hepinize selam olsun. Ji Mardin'ê silav û rêz dişînin hûn bi xêr hatine. Sesim mi? Oo, ne yapacağız şimdi? Şimdi ses nasıl? Ses donuyor mu şu an? Şu an ses donuyor mu ablam? Elif Gülmez, hoş geldin ablam. Nasılsın? Oo. <laughs> Like'ları attık mı ben söylemeyeceğim. Hoş geldiniz diyerek geliyor. <laughs> Tamam Öztürk hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Öztürk. Nasılsın? İyi misin ablam benim? O ses mi gidiyor? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi nasıl? Şimdi söyle bakayım. Şimdi iyi mi? Ses mi titriyor? Şu an iyi mi? Olmasa başka telefona bağlanayım. Çağla hoş geldin. Aleyküm selam. Olmadı mı? Oh. <laughs> Ben yine kapatıp açayım mı yoksa? Tamam canlarım benim. Tamam, ses gidip geliyorsa buradasınız. Ben diğer telefondan bağlanıyorum. Anlaştık mı? Ses gidip geliyor değil mi? Kuzey hoş geldin. Ezan hoş geldin. Ses gidip geliyorsa kapatıp yeniden açıyorum başka telefon. Tamam. Tamam canlarım, kapatıyorum. Hadi bakalım. Keşfete düştük ama kapatıyorum. Tamam tamam, kapatıyorum, geliyorum.